Sevk edildikleri tam madde şu, yani bu teğmenlerin hizmete engel davranışlarda bulunmak, devletin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek nitelikte tutum ve davranışlarda veya ağır suç veya disiplinsizlik teşkil eden fiillerde bulunmak kapsamında sevk edilmişler.
Tamam, ben Ahmet Bey.
Tekrar okur musun? O çok önemli. Tekrar okur musun Selvi?
altı bin dört yüz on üç sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'nun yirminci maddesinin C bendinde yer alan hizmete engel davranışlarda bulunmak, devletin de, devam.
Bir dakika. Hizmete engel bir davranış var mı burada? Devam et.
E, devletin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek nitelikte tutum ve davranışlarda veya ağır suç veya disiplinsizlik teşkil eden fiillerde bulunmak.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek, zedeleyecek hangi cümleler var burada?
Cümlelerde yok.
Cümleler değil, davranış diyor.
Da, hangi davranış? Tamam cümle, davranış.
İşte o şu, emir, emir komuta zincirine uymamak, disiplinsizlik yapmak, yedi kez müra, e, yedi kez ısrarla müracaat ettikleri halde, olumsuz cevap aldıkları halde emre itaatsizlik edip bunu yapmak.
Davranış ne? Abi bir tokat attı diye adam öldürülmez, adam idam edilmez.
Şimdi sayın seyirciler, toplam bakın bu e, çeşitli kafa karışıklıkları var.
Şimdi
E, kaç kişi ihraç ediliyor, kaç kişi için ihraç istemi var falan filan. Bu konularda bir kafa karışıklığı var. Sağ olsun Zafer, Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından az önce aldı. Bu bir son dakika bilgisidir. Sağlıklı bilgidir. Teyit edilmiş bir bilgidir. Veriyoruz bu bilgiyi. Şimdi beş teğmen hakkında ihraç talebiyle disipline verme var. Bir, beş teğmen. Üç de komutan hakkında ihraç talebiyle disipline verme var. Toplam sekiz personel. Yani beş teğmen, üç komutan ihraç talebiyle disipline verilmiş durumda. Bu bir son dakika gelişmesidir. Ve sağlıklı bilgi budur. İsmail Bey.
teşekkür ederim. Şimdi bu e, Selvi'nin biraz önce okuduğu sevk gerekçeleri gerçekten e, hayret ettirdi beni. Gerçekten anlamak mümkün değil bunları. Şu eylemde, şu davranışta hangi e, davranış, hangisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte e, bir şeylerine zarar veriyor?
Tabii, tabii.
Ağır suç ve disiplinsizlik diyor. Ee, esas İsmail Diker, buradaki madde bu.
Şimdi hocam anlıyorum yani aynı metni hepimiz Türkçe biliyoruz. Anlıyoruz, siz de anladınız, ben de anladım.
Ay devam ediyor işte ağır suç ve disiplinsizlik diyor.
Tamam mı? Bu, şimdi bu başka bir şey.
Zaten eşi yok ya.
Bu bir, bu bir. İki, Milli Savunma Bakanlığı iki Eylül'de bir açıklama yaptı. iki Eylül'de.
Evet.
Harp okullarının mezuniyet törenleri otuz otuz bir Ağustos tarihlerinde yapılmış olup mezun olan teğmenlerin harp okullarıyla idari bağı kalmamıştır. Evet, doğru, kıtalarına gittiler. Teğmenlerin okula çağrılarak haklarında sosyal medya paylaşımları nedeniyle tahkikat açıldığı iddiaları doğru değildir. Kamuoyuna saygıyla duyurmuş Milli Savunma Bakanlığı.
Başka yetkililer de benzer açıklama yaptılar.
Diğer yetkililer de böyle açıklamalar yaptı. Ee, farklı siyasi partilerin farklı yetkililerinden de böyle açıklamalar geldi. Aradan yedi ya da sekiz gün geçti. Sayın Cumhurbaşkanı İmam Hatiplerin bir e, organizasyonu vardı. Orada bir konuşma yaptı. İş ondan sonra sarpa sardı.
Öncesinde Bahçeli'nin açıklaması.
Hayır, hayır, hayır.
Öncesinde Bahçeli'nin açıklaması var.
Ama bu sosyal medyadan, bu sosyal medyadan, bu sosyal
Sonra e, Sayın Erdoğan. Yani siyasetin, ya Selvi bir müsaade et, konuşmayacaksan ben
İsmail Dükel
medyadan
gideyim abi buradan.
bitirsin.
görüntüler
A-
Hayır gideyim
paylaşıldıktan sonra
A- Abdülkadir Selvi.
ama yani.
Bahçeli ile Cumhurbaşkanı konuştu.
Ya Selvi konuşmayacaksan ben gideyim.
Cumhurbaşkanı önce bunun Anadolu'nun
Allahu Ekber.
Bir şey söyleyebilir miyim?
bir ışığı olduğunu söyledi.
Bir tamamlasın.
Tabii.
Hiç unutma ne olur.
Ama o yedi günlük gelişmeyi aktarmadan sanki orada başladı
A, a, olsun bir
E tamam, arada bir de Bahçeli
derseniz yanlışlık olur.
tamamlasın.
var, doğru, bir Bahçeli var, bir de Erdoğan var. Yani o, o tarihe kadar
Peki devam edelim.
Başkaları da var.
Milli Savunma Bakanlığı olaya son derece yatıştırıcı bakıyor.
Devam edin.
O, o tarihe kadar. Sonra ne oluyorsa oluyor, aha bunlar oluyor. Peki, şimdi bir, bu metnin neresinden e, rahatsız oldunuz diyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
Orada diyorlar ki metin yok. Be
Bir dakika. Bir dakika. Metnin neresinden rahatsız oluyorlar meselesi ayrı bir bağlam. Bir dakika. Oraya tekrar döneceğim. Bir sözünüzü unutmayın. Buraya kadar bir itirazınız var mı Abdülkadir Selvi?
Şöyle itirazım var. Ahmet Bey, bu yemin töreni yayınlandıktan sonra bazı emekli askerler ve siyasi partiler bunu hükümete karşı bir gösteriye dönüştürdüler. Ve bu sosyal medyada gösterilmiş gibi öyle takdim etme ihtiyacı tuttular.
Gösteriymiş gibi takdim ettiler.
AK Parti içinden de bazı milletvekilleri girdi yalnız.
Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı özellikle üç dönem birincisinin ilk kez kadınlardan olması nedeniyle bunu bir Anadolu'nun ışığı olarak yansıtmıştı.
Şey, eskiler.
Biz de Hürriyet'te manşet attık biliyorsunuz. Manşetimiz de Hürriyet'in. Böyle değerlendirildi ama bu görüntüler paylaşılıp böyle sosyal medyada bir takım militarist yaklaşımlar, askeri vesayetçi yaklaşımlar, işte görüyor musunuz genç teğmenler geliyor havası verilince önce Bahçeli, sonra Sayın Cumhurbaşkanı bu kılıçları kime karşı gösteriyorsunuz? Bu millete kılıç çekilmez diye tepki gösterdiler.
İsmail Dükel.
Şimdi e, yani bu çocukların kime karşı kılıç çekip falan, o tartışmalar arkada kaldı. Sadece bunun zaten bir e, ritüel olduğunu hepimiz biliyoruz. Olay şu noktada koptu. İş, işe siyaset dahil oldu.
Efendim sosyal medyada köpürtüldü işte hükümete karşı. Ya hadi oradan dersin, olur biter. Herkes işine bakar. Zaten herkes işine bakıyor idi. Artık o gündemden kalkmış idi bu mevzu. Ama tekrar alevlendirildi bu iş. Şimdi disiplin tamam eyvallah, askerde disiplin önemli. Her yerde disiplin önemli. Askerde üç kat daha fazla önemli. İtirazımız yok.
Doğru.
Buna itirazımız yok. Bunu da taş çatlasın. Evet hakikaten taş çatlasın. Disipline, disiplin suçu sayarsın. Ama hani bir tokat attı deyip de adamı idam etmezsin. Bir disiplin suçu, bu böyle bir disiplin suçunun karşılığı ihraç olmaz. Hani suç ve ceza dengesi vardır hukukta. Böyle bir dengeyi kuramazsan olmaz. Şimdi disiplinse eğer, disiplinse eğer, ya üniformasının üzerine cübbe giyip fotoğraf çektiren e, general gördü. Hani disiplin uygulandı mı ona? Ona uygulandı mı? Hayır. Emekliye sevk edildi, bütün hakları verildi, ödüllendirildi, gönderildi. Yine otuz Ağustos törenleri sırasında Konya'dan, ya bir dakika, Konya'dan Konya'dan bir görüntü geldi.
Bak o da yanlıştı, o da yanlıştı ama o askeri birliğin içinde yapmadı onu.
Konya'dan bir Konya'dan bir görüntü geldi. Allah aşkınıza bunca yıl askerlik yaptınız. O gelen görüntünün e, Türk Silahlı Kuvvetleri iç hizmet mi diyorsunuz, ne diyorsanız adına, onun e, disiplin yönetmeliğinde yeri yurdu var mı?
Hangi görüntü?
Ha?
Bak olayı yanlış biliyorsunuz. otuz Ağustos törenindeki görüntüyü diyorsunuz değil mi?
Yok, yanlış bilmiyorum. Efendim?
otuz Ağustos töreninde Konya'dan bağlanan komutanın açıklamasını diyorsunuz.
Ha evet, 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 evet.
Bakın ben size
Böyle bir böyle bir böyle bir
Ne olay ne ben bilmiyorum.
olay şu Ahmet Bey.
böyle bir olay var mı?
Seyircimiz de bilmiyor yani.
Şimdi işte bak bu konuyu bilmiyorlar ve yanlış anlatıyorlar.
Ben ben çok iyi biliyorum.
Şimdi Ahmet Bey otuz Ağustos'larda bizim sınır dışındakiler ve sınır içindeki komutanlıklarımızdaki komutanlarımız ve askerlerimiz külliyede Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen törene uzaktan bağlantıyla bağlanıyor.
Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanı ile komutanlar, oradaki askeri personel bir nevi bayramlaşıyor, konuşuyor. Bu otuz Ağustos'ta ben de külliyedeydim. Sadece Konya'dan değil, yanlış hatırlamıyorsam Somali'den de, Türk askerinin olduğu her yerden
Evet, evet.
Her yerden bağladılar.
de komutanlar bağlandı, konuştu. Bir tanesi aldı bunu, sanıyorum bir emekli asker, herhalde Konya'daki komutanımızla geçmişten bir şekilde bir sınıf arkadaşlığım var, bilmiyorum. Aldı bunu paylaştı. Ya sen nasıl olur da Cumhurbaşkanı'na otuz Ağustos'ta selam yollarsın kıvamında bir metin. Aylardır bu yanlış bilgi üzerinden bunu paylaşıyorlar.
Yanlış bilgi değil, doğru bir bilgi bu.
Bu, bu yıllardır devam eden bir uygulama.
Doğru bilgi, doğruluyorsun zaten.
Ya şimdi bakın Konya'daki üst komutanlığındaki generalin, havacı generalin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Cumhurbaşkanı'yla olan selamlaşmasını, bayramlaşmasını sorun yapıyorlar ya.
Doğruluyorsun zaten. Şimdi bak, şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mevzuatında böyle bir şey var mı? Bu bir disiplin, disiplin midir bu? Bu bir disiplin midir ya? Tüm askerlere soruyorum,
Sorun yapıyorlar.
Peki
bu bir disiplin midir?
Ya bilmeden eleştiriyorsun İsmail Biter ya.
Yani evet, bilerek söylüyorum ya.
Ben bu olayı yeni
Vallahi bilmeden
Bilerek
öğrendim.
Peki
eleştiriyorsun ya.
söylüyorum bunu.
otuz Ağustos'ta bir dakika otuz Ağustos'ta
Bilerek söylüyorum. Bilerek söylüyorum. Böyle bir ritüel yok.
Nasıl yok ya?
Askerlerin kılıç çatması, emekli şu teğmenlerin kılıç çatması bir ritüeldir.
Yıllardır var ya.
Ama böyle bir ritüel yok. Bir ritüel yok.
Yıllardır var bu ya. O, o Türk ordusunun gücünü gösteriyor dostlar
Allah Allah.
Ahmet Bey
üç numara.
Ya gücünü, gücünü
bir şey söyleyebilir miyim?
Gücünü gösteriyor ya.
gösteriyor. Gücünü göster, gücünü göstermeye gerek yok.
Ya şöyle bak,
Gücü zaten belli Türk
Ya
Ahmet Bey, Ahmet Bey geçen yılda Ondan önceki yılda ben otuz Ağustos'taki
Silahlı Kuvvetleri'nin.
Yıllardır yapılıyor ya.
törenlere katıldım.
Ben de gördüm onu.
Cumhurbaşkanı
Kosova'ya bağlanıyor.
Hayır, o gayet de
bağlanıyor.
Her tarafa bağlanıyor
Hatta
Afrika'ya.
ya.
denizde, deniz üstünde olan askerlerimiz de oradan konuşuyor. İşte Lübnan'a bağlandı, Kosova'ya bağlandı.
Konya'ya bağlanmış da ne olmuş anlamadım yani. Ne ne oldu?
bayramını kutlamış, bir şey yok. Ben de ilk defa sizle beraber öğrendim.
Konya'daki hava üssü galiba oranın komutanı Sayın Cumhurbaşkanımıza işte vazife başında olduklarını tekmil verdi.
Evet. Evet.
O Cumhurbaşkanı,
Verecek tabii.
Cumhurbaşkanı Başkomutanı aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin.
başkomutan ya bunu bunu sorun yaptılar.
Ben başka bir şey söyleyebilir miyim?
Aylardır bunu konuşuyorlar ya.
Şimdi buralar işin teknik yanları da ben asıl başka bir yere gelmek istiyorum. Şimdi Türk ordusu, biz bir on beş Temmuz yaşadık. FETÖ'nün ordunun nerelerine kadar girdiği, en üst komutanların yaverleri, özel kalemlerine kadar yerleştiklerini gördük. Şimdi bunu temizlemek için hala uğraşıyoruz. Ve önemli ölçüde temizlendi. Ama kripto hala var mı diye soru sorar olanlar varsa olduğu konusunda ciddi de şüpheler var.
Hayır, tabii, tabii.
Hala kriptolar var. Şimdi böyle bir ortamda ya ordu ciddi bir e, sıkıntı yaşadı on beş Temmuz'da. Önemli tasfiyeler gerçekleşti. Şimdi yeni gelen teğmenlerin böyle bir ortamda mesela bölünmez bütünlük, vatana bağlılık, ne mutlu Türk'üm diyene içerikli böyle bir şey yapması yani o kadar da rahatsız olunacak bir şey değil. Tamam, disiplinsizlik okey. Fakat burada bir şekilde yani buradaki vurgu bakın e, o ihraç istenen teğmenin, genç teğmenin Cumhurbaşkanı'na yaptığı paylaşımı da var.
Ya bak.
O da çok çarpıcıdır. Yani son derece makul, yani bir şekilde çözülebilecek işler bunlardı.
Ben, ben kişisel fikrimi söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben o teğmenin ve bu töreni organize edenlerin böyle çocukça bir davranış içerisinde olduklarını düşünüyorum. Bir art niyetleri olmadıklarını düşünüyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanına karşı, bir sivil iktidara karşı bir tutum içinde olmadıklarını düşünüyorum.
Evet.
Ya akıllarından bile geçiremezler çocuklar ya.
Ben tekrar, tekrar söylüyorum, çocukça bir ya bunu yapalım demişler, işte yapmışlar.
Evet.
Bir disiplinsizlik şeye de katılıyorum. Yani keşke ihraç edilmeseler, İnşallah edilmezler.
Evet.
Daha hani disiplin suçudur. Bir daha farklı bir sürü ceza yöntemlerinden Zafer bahsetti. İşte uyarı var, kınama var, şu var, bu var. Onlarla yetinilse ve bu konu kapansa yani. Bu konu çünkü Türkiye'nin iç cephesini güçlendirmemiz gereken.
Buradan bölünmeyelim yani.
Evet ya buradan da bir şimdi ben bir, bir şey
Yalnız
Yani
yazıyorum. Diyorum ki bu, burada bir disiplinsizlik var diyorum. Ne sen tabii Mustafa Kemal'in askerleri izlemelerinden rahatsızsın. Ya kardeşim her, her Türk askeri aynı zamanda Mustafa Kemal'in askeridir ya.
ya ama şu var bakın.
Bunun tersi itiraz
Evet.
Değilse zaten işlem yap.
edilecek bir şeydir yani.
Her e, Türk askeri, bir daha söylüyorum, Mustafa Kemal'in askeridir. Mustafa Kemal'in askeri ne demek? Vatanın bağımsızlığını korumak demek. Kurtuluş Savaşı şi, şuurunda olmak demek. Bölünmez bütünlüğü savunmak demek. Tabii ki asker bunları savunacak.
Yalnız şu var Ahmet Bey, şimdi Coşkun komutanım yanında ben sekiz ay kısa dönem askerlik yaptım. Şimdi uzun dönem altı ay anılara girmeyeyim de. Ya sen <laughs> askeriye de, bak ben Bingöl'de yaptım İç Güvenlik Tugayı'nda. Ya bırak sen komutanla yedi kere gideceksin, ben senin dediğini yapmayacağım diyeceksin. Sen o içtimaya çıktığında sıkıysa bir sırayı boz. Sıkıysa bir sana verilen talimatlara uyma. Adamı uçururlar. Doğrusu da o. Ben o zaman kızıyordum. Şimdi doğrusunun olduğuna kanaat getirdim. Ya burada keşke bu çocuklar, bak okul yönetimine yedi kez gidiyorlar. Hayır cevabı alıyorlar. Buna rağmen diretiyorlar. Ben de gençliklerine veriyorum. Bir teğmen galiba yirmi iki yaşında mezun oluyor.
yirmi üç.
yirmi iki yirmi üç yaşının o enerjisiyle, heyecanıyla. Ama bu organize eden çocuklar birileri tarafından kullanılmış. Kimse kimsenin aklıyla alay etmesin. Orada kendilerince bir subliminal mesaj verdirmeye çalıştılar bu çocukları kullanarak. Ertesi gün yapılan yorumlara bakıyorum. Keşke böyle olmasaydı ama bakın tarihe gidelim çok kısa. Talat Aydemir olayı vardır. Talat Aydemir Harbiye öğrencileriyle darbeye kalkışır, affedilir. Bir küsür yıl sonra yeniden darbeye kalkışır. Gel seksen altı yılında Kuleli Askeri Lisesi'nde soruları çalanlar affedilir. Dönemin komutanı Yaşar Büyükanıt, Kuleli Askeri Lisesi'nin komutanı. seksen altı, o seksen altı devresi doksan dört devresi olarak mezun olur. Biz onları iki bin on altı on beş Temmuz günü darbeyi düzenleyen Yurtta Sulh Konseyi olarak görürüz. Ordularda bunlara izin verilmiyor.
Verilmiyor.
Ha, yaşın yanında kuru da yanıyor mu? Yanıyor. Yani ona ben bir şey diyemem ama eğer bir orduysan bunları hoş göremezsin.
Biz yine de ben ben bizim biz bizim sonuçta televizyonda konuşuyoruz, işte konularla ilgili yorumlar yapıyoruz.
Maalesef böyle.
Bu işin e, toplumsal bölünmeye neden olmadan e, uhuletle ve suhuletle hallolması gerektiğini düşünüyorum. Bir cepheleşme konusu olmasın. Yani burada bulunan herkes, işte İsmail Dükel'in, e, İsmet Bey'in şiddetli itirazları var bazı hususlara. Ama şu konuda hepimiz hemfikiriz. Yani burada bir disiplinsizlik meselesi var yani, değil mi? Bu <laughs> çok açık yani, buradaki bir disiplinsizlik var. Buna da bir ceza verilecek. Verilecek olan ceza da böyle ihraç gibi çocukların hayatlarını karartacak bir ceza olmasa iyi olur. Ben kendi kişisel fikrimi söylüyorum yani.
Bak buradan, buradan da nemalanmak isteyenler de var. Bakın o da şey e, dikkat çekici bir olay. Buradan da nemalanmak isteyen toplum bakın daha sıkıntılı bir döneme giriyor. Bakın her olayda yani şu, şu günlere bakın, bir Öcalan'a çağrı meselesi var. Milli Eğitim Bakanı'nın açıklaması var. Bir şeyler var. Ya sürekli biz bunlarla uğraşıyoruz. Kendi içimizdeki meselelerle uğraşır hale geldik.
Ya şu çocukların
Oysa ki etrafımız ateş çemberi.
ihraç edilmesi gerçekten bu toplumsal e, ayrışmayı çok ciddi anlamda daha fazla gerecektir.
Kesin.
Yani bu buna itiraz ki herhalde hiç kimse demez. İçebe, içebe, içebe dedikten sonra böylesine hassas bir fay üzerinde bunu yapmak sıkıntı.
Ben size bir soru sorabilir miyim? Bak, hükümete, o zaman İsmet abiye sorayım.
Abi sen bana on tane soru sor.
Hükümete muhalif emekli askerler, general rütbesinde. İsmet abi sana soruyorum. Hangisi görevdeyken onun yönettiği birlikte şu tarz bir olay olsa hangisi hoş görürdü? Ben sadece bunu bizi izleyen seyircilere, emekli askerlere soruyorum.
Hiçbir komutan, benim bildiğim hiçbir komutan böyle bir disiplinsizlikten hoşlanmaz.
Sin
Böyle bir disiplinsizlik karşısında taviz vermez. Çünkü bu disiplinsizlik aynı zamanda komutana karşı bir itirazdır. Değil mi? Sen daha bir başkaldırıdır yani.
Ve baş kaldırmadır. Yani ben şimdi diyeceğim ki
Senin komuta ettiğin bir yerde sen diyorsun ki böyle yapma diyorsun, yapıyor adam. Bu senin zaafını gösterir komutan olarak.
elbette Ahmet Bey, yani ben mesela görevde olsam e, bunu en ağır cezayı verdirmek üzere her türlü hukuki işlemi başlatırım. İkaz ediyorum, yapma diyorum. Ona rağmen medyayı da toplayıp basını ulu orta bu olayı gerçekleştiriyor. Bir de bu konu oluyorsa Türkiye'ye, orada hiç kimse kusura bakmasın. Devlet de gereği neyse onu yapar. İhraç talebi istemiyle e, yani olacak diye bir e, şu ana kadar bir e, kayıt yok.
Peki.